Biliyorsunuz sıfır bir otomobil aldığımızda onu korumamız gerekiyor abi. Artık araba bizde abi.
Dedin ya.
Belki onu takılırız, belli mi olur? <laughs>
Diyelim bir sene sonra bir araç buraya sürttü.
Hı hı.
Bir tek bu parça değişecek. Bu not tarihe eklensin şu an. Çok heyecanlı.
Metrobüse mi bırakalım abi, metroya mı yoksa?
İnsan eve bırakır. Ama öyle anlaşmadık seninle. Vay. Sonuç çok iyi.
Güle güle kullan, güzel günlerde kullan inşallah.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Herkese merhaba AutoClub izleyenleri. Bugün sizlerle birlikte alışılagelmişin dışında bir video çekiyoruz. Bugün 3 tane misafirim var aslında. Turgut abiyi kendi kanalına misafir alıyorum. Doğuş Çabakçor'u da Tesla'sıyla birlikte misafir alıyorum. Doğuş abi yeni bir otomobil almış. Abi hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkürler.
Biz bir baklava falan göremedik ama abi. Teslim...
Baklavayı sizin vermeniz gerekmiyor mu? O kadar para verdim, aldım.
Ama abi şey demezler mi? Kuyruğu eğri falan.
Ama önce şeyle gele, bagajdan çıkacak diye
Benim banka...
Evet.
bekledik biz ama.
Bilmiyorum. Şu an birilerini burada bir atmamız lazım. Bir dahaki o zaman aracı almaya gelirken bir baklavanı alalım burada.
Teslim alırken yapalım. Tamam. Biliyorsunuz sıfır bir otomobil aldığımızda onu korumamız gerekiyor abi. Ne gibi uygulamalar yapabiliriz sıfır bir otomobil aldığımızda?
Ya en alttan en üste kadar koruma paketleri var ama biz en üstten başlayacağız çünkü bu otomobil en üste layık bir otomobil.
Vallahi lütfen, çünkü benim aklım çok kalıyor. Türkiye'de o kadar çok sürpriz var ki yolda. Kum dökeni var, çukuru var, bilmem nefret edip çizeni var, her türlü var.
En acımasızlarını söyleyeyim. Evet, nefret edip çizenler var.
Evet. Evet.
Anahtarla boydan boya geçenler var. Bir, laf dinletemediğimiz kuşlar var. Özellikle martılar.
Abi ben kuşları unutmuşum, doğru.
Böyle böyle uçarak atıyorlar onlar.
Evet.
Ve özellikle yaz sıcağında falan kaldığında 1-2 saat içerisinde içindeki hem asit hem çakıl taneleri var onların.
Yapışıyor değil mi?
Kuşlar mideleri sindirsin diye çakıl da yiyorlar aslında. Küçük taş.
Allah Allah, onu bilmiyorum.
Ve onlar o asitle beraber buraya girdiği andan itibaren boyayı yakmaya başlıyor. Dolayısıyla en üst paketle bizim PPF kaplama dediğimiz işte poliüretan kaplama filmi, boya koruma filmini yapıyor olacağız.
Aha.
Dolayısıyla bu otomobili o saatten sonra işte anahtarla da çizemezsin, tornavidayla da çizemezsin, taş sürtsen çizemezsin.
Bir şey söyleyeceğim. Olur da merak ederseniz lütfen bunu benim arabamda denemeyin.
Biz bunu denedik abi.
Bir tane denemek için şuraya araba koyun.
Biz bunu denedik.
Gelen denesin orada böyle otoklubun önünde.
Biz bunu denedik. Videosu var.
Ha.
Şimdi ekleriz üstüne. Biz videodadık.
Tamam.
Denenmişi var.
Ha. Fırçayla girdiğin zaman araba çizilmiyor ama kaplama çizilmiyor mu?
Kaplamanın üzeri çiziliyor ama onu cilayla falan giderebiliyorsun.
Ha, kaplama cilalanabilir bir ürün o zaman.
Tabii.
Ben bunu bilmiyordum.
Peki. Artı senin otomobilinde kullanacağımız kaplama türü kendi kendini yenileyebilir dediğimiz kaplama.
Aha.
Yani çizik gördün değil mi?
Evet.
Sıcak bir fön makinesi ya da sıcak suyu dök, kendi kendini yeniliyor, tekrar o çizikler gidiyor.
Aha. Seramiğin şimdi çok farklı çeşidi var. Yani 1 liraya da var, 1000 liraya da var. Ustası, kimyasalı önemli.
Hı hı.
İyisi bence iyi, kötüsü de hiçbir şey yaramıyor, para ziyanı. Bu benim kendi fikrim.
Kötüsü değil. Ben bunu geçen Twitter'da anlattım.
Aha.
İşte bir AVM'ye gidiyorsun, şey diyorlar, 2 saatte yaparız abi.
Geç abi.
Bir seramik kaplamanın minimum
Sponsor reklam giriyor 500 liraya.
Evet.
İmkanı yok.
imkansız.
Onu ustasının
İmkanı yok abi.
İmkansız.
yövmiyesi 500 lira tutmaz.
Bakın sadece bu otomobilin altyapısı, yani parlaklık dediğin şey aslında ışığın yansıması.
Tutar. Aha. Hı hı.
Yansıyabilmesi için de bize pürüzsüz yüzey lazım.
Doğru.
O pürüzsüz yüzeyi elde etmek zaten 6-7 saat sürüyor.
Hı hı.
Sonrasında kullandığın seramiğin kalitesi önemli ama öncelikle birinci adımdaki şey ne? Biz bu yüzeyi nasıl elde edeceğiz?
Doğru.
Nasıl yapacağız? Onu yapan ürünün ne? Aşındırıcı mı?
Hı hı.
Şimdi şey vardır ya, abi adam var çiziği gideriyor. Hayır, gidermiyor. Otomobilin boyasını çizik seviyesine bir indiriyor.
İnceltiyor, evet.
İnceltiyor.
Evet.
Sen çiziği görmüyorsun. Çizik hala var orada.
Aynen öyle. Peki bu PPF'te de aynı şey geçerli mi? Yani bunun kalitesi var mı? İyi ürün, kötü ürün.
Tabii ki de.
Usta işçilik çok önemli zaten.
Birinci dakikada onun kalitesini anlamazsın Doğuş. Ne zaman anlarsın?
Hı hı.
Bir, kötü ürün kullanırsan sararmaya başlar. Ama en kötüsü şu. Sökmeye gittiğinde bir süre sonra artık hani değiştireceksin ki onu da söyleyeceğim. Hani ne zaman değiştirmek gerek?
Evet.
Boyayı kaldırma ihtimalin var. Çünkü o bir yapışkan malzeme.
Evet.
Çok üzülürüm. Bu not tarihe eklensin şu an bu tarih olarak.
İşte,
Öyle bir şey başıma gelirse çok üzülürüm.
hani
Doğru yerdesin abi. O konuda bir problem yok.
Ha.
yaparken herkes eşit, sökerken herkes eşit değil bu işte.
Ha ha. Ha, o zaman iyisi kötüsü sonra.
Tabii.
Sonra çıkıyor.
Kesinlikle öyle.
Acısı sonra çıkıyor.
Yaparken herkes aynı. Ne kadar sürede yeni değiştirilmeli?
Evet.
Şimdi piyasada bu 5 yıl, 10 yıl garantili satılıyor ki bizim ürünümüzde minimum 5 yıl garantisi var.
Aha.
Ama yaklaşık olarak 30 senedir bu işi yapan birisi olarak söylüyorum. 3 yılda bir sökeceksin. Boyayı bir temizleyeceksin. Boya bir hava alacak, bir kendine gelecek.
Aha.
Sonrasında eğer istiyorsan, memnunsan ki memnun olmayanı görmedim, tekrar yaptır. Yani ömür boyu bunu kullanma çünkü o boyanın da bir nefes alması lazım. Orada birazcık
Bunu böyle yaparsan da ömür boyu aslında aracını korumuş oluyorsun.
Tabii.
ömür boyu sıfır bu otomobil.
Evet.
Ne yaparsan yap. O saat hatta garanti vermemekle birlikte dolunun yıkıcı etkisini de azaltıyor bu.
Aha.
Çünkü dolu tanesi Allah göstermesin metale direkt sürtmüyor.
Ha, evet, o da şiddet yani. Evet. Aha.
Oradaki plastik yüzeye vurarak gidiyor. Ha, tamamen yok eder mi?
Emiyor belki de harbi. Ha.
%90 aslında engelliyor. Ama hani tamamen demek de çok iddialı. Nasıl dolu yağacağını bilmiyorsun çünkü.
Doğru. Doğru. Diyelim bir sene sonra bir araç buraya sürttü.
Hı hı.
Bir tek bu parça değişecek.
Sadece o parçayı sökeceğiz.
Renkli kaplamalarda şey sıkıntısı var. Rengi tutmuyor, güneşten soluyor.
Evet.
PPF'de ya da yok.
Öyle bir şey yok. Kaliteli PPF'de solma yok. Bu ürünün bir de PVC olanları var.
O ha.
Bir sene sonra sararmaya başlar. Onu çok çok önermiyorum. Koruyuculuğu da bu kadar yüksek değil ama korur mu? Evet korur ama bizim uygulama portföyünde PVC kaplama yok.
Anladım.
Şu an bu da mat PPF yapılmış bir otomobil.
Sana atmıştım yine abi bunu sen gelmeden önce.
Ha, kaplanmayan araç
Evet,
Hı hı.
buydu.
kaplanmayan araç buydu.
Şey de çok güzel, hissi de çok yumuşacık oluyor böyle.
Tabii canım.
İnsanın dokunası geliyor.
Ama şey yapmak istiyorsun değil mi böyle? Hani bir çizeyim de bakayım hani oluyor mu olmuyor mu diye, değil mi?
Evet. Abi evet de sizde de dandik araba yok. Şurada bir tane koyun bir kaporta, kırık bir cam falan bir şey. Onu bir çizelim şöyle. Hakikaten merak ettim yani.
Yaparız onu ya.
Tamam.
Yapalım. Teslimde yapalım.
Aha.
Teslimle yapalım onu. Sana bir tane
Teslimde yapıyoruz abi.
Aynen.
parça ayarlayalım. Çiz çizebildiğin kadar.
Lütfen bir tane bana çıkma bir kapı, teneke bir şey bulun böyle.
Bu
Bir çizeyim onu da.
Ya bak
arada sana gösterdiğim araba benim kendi otomobilimdi abi.
Öyle.
çıkma kapı olursa olmaz. Benim arabada yaparız.
Oh, <laughs> yok, o
O kadar iddialı
O
topa girmem.
abi.
kadar iddialı yani çıkma şeyde niye yapayım ben onu?
<laughs>
O kadar güveniyor olacaksın ki benim arabaya yapacağız, ondan sonra sen çizeceksin ama şeyle, anahtarla falan değil. Bildiğin tornavida vereceğim sana.
İyi tamam, bu da kayıtlar altında var.
Evet, kayıt altında.
<laughs> Tamam.
<laughs>
<laughs> Şimdi abi peki arabanın dışını koruma altına aldık. Tam içine geçmeden Doğuş abi dedi ki ben dedi güneş ışınlarından korunmak istiyorum. Biraz da araba göze hoş gözüksün istiyorum dedi. Cam film uygulamamızı yapacağız.
Cam filmi yapılacak.
Evet.
Doğuş'un seçeceği bir renk tonunda
Evet.
Aha.
cam filmi yapılacak. Hem
Araba şimdi fabrikadan bir tonda geliyor zaten arka camlar. Önde de o cam rengini tutturabilir miyiz?
aynı tonu tuttururuz evet.
Okey. Ön camda da ben böyle çok ince, en hafifinden bir istiyorum.
Aynı tonu tuttururuz.
Hem güneşi biraz kessin diye hem de bazen bazı problemler
Hem UV
Şey,
yaşayabiliyorum.
ışınlarından korumak için.
normal şartlarda ön camı önermiyoruz ama sana lazım yani.
Evet.
O net.
Ya evet, ben biraz gerçekten kullanmam gerekiyor.
Hani
Bir de benim gözlerim açık renk. Çok güneşte şey oluyor böyle. Ona bağlayalım o bagaj kapağı, işte bagaj camına hiç yapmayacağız zaten.
yakıyorum diyorsun. <laughs>
O simsiyah arabada.
Evet o simsiyah abi.
Değil mi?
Aynen.
Ya böyle fener tutunca falan gözüküyor mu hiç bilmiyorum ama gözükmüyordur herhalde.
Biz genelde cam filmini abi güneş ışınlarından korusun, klima daha az çalışsın diye yapıyoruz. Ama tabii gizlilik ve
Ama güvenlik de çok
O
güvenlik de çok önemli.
önemli ya. Evet. Ha?
ultraviyole şeye girmesin, yani araç içerisine
Evet.
Evet.
girmesin. Klima ki elektrikli otomobillerde klimayı ne kadar az kullanırsan aslında
Verimlilik.
Evet,
verimlilik o kadar
Evet.
verimlilik.
artacak.
Mantıklı. Evet.
Onun için de ciddi artı.
Kesinlikle.
Bir de deri koltuklarda mutlaka
Evet, deri koltuğumuz var.
Evet ya, onu da yapalım, kafam rahat olsun.
deri korumanı, hem deri koruma hem de sana görev yükleyeceğiz orada.
Sıfır araba. Aha.
Arada bir o deriyi nemlendirmen lazım süngerle.
O zaman beni arada bir arayıp
Evet.
Tamam.
bir hal hatır sorup <laughs> bir hatırlatma küçük böyle yapalım.
<laughs> Gece 2'de arıyorum abi, deriyi yaptın mı falan.
Aynen. Aynen.
<laughs>
Çünkü bize şeyde geliyor.
<laughs>
Deri çatladı, ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun.
O çatlayana kadar yapman lazımdı zaten, evet.
Çatlatmayacaksın onu.
Bir de benim ufak kendime has yaptırdığım plakalıklarım var ve plakam var.
Evet.
Onu da bana takıp şöyle küçük bir jest yaparsanız.
Kapanışta onu da yaparız. Onları
Evet.
Aynen.
mutlaka oraya yerleştiririz.
Yani şimdi zaten 2 gün, hatta 2,5 gün bize emanet abi.
2,5 gün bizde araç.
O konuda hiçbir problemin olmasın. Ben 2 gün boyunca başına bekleyeceğim.
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar merak ediyorum ki şu arabayı alıp buraya getirmem benim için büyük bir olay.
Evet.
Normalde hayatta yapacağım bir şey değil ama sıfır arabanın gerçekten önce buraya gelmesi gerekiyor.
Evet.
O kafaya %100 katılıyorum.
Ben seneler önce sıfır diye bildiğiniz otomobil sıfır değil aslında diye bir yazı yazdım. O da böyle ünlü bir sanatçıyla biz bir şeyde kapıştık Twitter üzerinden.
Aha.
Çünkü otomobili alıyor. Bizim bayilerimizden bir tanesine götürüyor. Diyor ki arabamı çizdiler diyor.
Aha.
Ben dedim ki hayır, sizin arabanız zaten çizikti.
Zaten öyleydi, evet.
Hani bu işte ona yolları var. Bir ara uzun uzun da anlatırım. Sıfır diye bildiğin arabanın bir ömrü var. İşte bir ay, 2 ay, 3 ay, bazen geçmişte çok daha bir sene bekleyen otomobiller vardı mesela.
Hı hı. Evet. Aha.
Bir senedir yatıyor o araba, artık sıfır değil o.
Doğru.
Dolayısıyla onun yüzeyinin temizlenmesi ve korunması başlı başına bir iş.
Doğru.
O yüzden birinci dakikada bunun yapılıyor olması koruma için en doğrusu bence.
Kesinlikle.
İşte o yüzden bütün hevesime rağmen aracı size bırakıyorum.
Evet.
Bu benim için önemli bir <laughs> olay şu anda.
Top, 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 top bizde.
Çok heyecanlı.
Metrobüse mi bırakalım abi? Metroya mı yoksa
İnsan eve bırakır. Ama öyle anlaşmadık seninle. Dedin ya.
artık araba bizde abi.
Belki ona takılırız, belli mi olur?
<laughs> O zaman evet, aracımın kartını
<laughs> Törenle alıyoruz bunu.
Ben almayacağım.
<laughs> teslim ediyorum.
Bence Ali Bey'e verelim. Ali Bey'e verelim.
Ben aldım.
<laughs>
Araç bende.
Tamam, anlaştık o zaman. Görüşürüz 2,5 gün sonra.
Görüşürüz.
Görüşürüz abi 2,5 gün sonra.
Tamamdır.
Şimdi geldik ikinci güne. Aslında ikinci gün demiyorum, uygulamanın ilk günü. Dün teslim aldık saat 5'te. Bugün ise uygulamaya başladık. Uygulama öncesi tabii ki de bazı işlemler yapıldı. Biz orayı göstermedik ama arkada bu işin uzmanı Akın Ustam var. Akın Ustam'ın yanına geçeceğiz. O bize işlem sürecini anlatacak. PPF kaplama nasıl uygulanıyor? Bu işlemler hakkında Akın Ustam'dan bilgi alacağız. Gelin Akın Ustam'ın yanına geçelim. Şimdi Akın Ustam'ın yanına geldik. Ustam kolay gelsin.
Merhaba.
Ellerine sağlık daha şimdiden.
Sağ olun. Sağ olun.
Yani ben bazı bitmiş kısımlarını gördüm.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel duruyor.
Evet.
Ama şimdiden göstermeyelim. Peki bu işlemi nasıl uyguluyoruz? Yani bu işlem süresi ne kadar? Nereye dikkat edilmeli?
Yani aşağı yukarı 2 gün kadar sürüyor. En çok dikkat edilmesi gereken şey zeminin temiz olması. Çünkü zeminde kalan küçücük bir toz parçasında bile PPF uygulandıktan sonra sorun yaşayabiliyoruz.
Altında da gözüküyor zaten.
Aynen.
Çok kötü duruyor.
Ortamın kapalı bir ortam olup hava derecesinin ayarlanması lazım. Çok sıcak, çok soğuk ortamlarda da yapılmıyor. Dereceye dikkat ediyoruz.
Evet, şu an klima çalışıyor. Ben dedim ortam biraz şey.
Aynen. Aynen. Çok sıcak olduğu zaman su ile uygulandığı için suyu kuruduğu zaman rahat uygulama yapamıyoruz. Onun derecesini ayarlamamız lazım klimanın.
O zaman yarın da uygulama devam etsin. Biz büyük bir ihtimalle küçük bir introdan sonra teslim kısmına geçeriz. Tekrardan selamlar. Artık uygulamanın son günündeyiz. Değil mi Mesut abi? Son günde miyiz?
Evet, evet. 2 günü biraz aşkın bir süre içerisinde arabamızı hazır hale getirdik. Çok minik dokunuşlar kaldı. Bundan sonra da aracımızı teslim edeceğiz.
Yaklaşık 2 gün süren titiz bir çalışma sonucu arabanın işlemlerinin sonuna geldik. Bir iki tane ufak tefek işimiz kaldı. Araca komple PPF mat kaplama yapıldı. Artı cam filmleri yapıldı. Ön cama film yapıldı. Aynaları kaplandı. Farları kaplandı. Şu an sadece iç ufak tefek temizliği yapılıp deri koruması ve cam su yağmur kaydısı yapılacak. Ondan sonra aracımız hazır hale gelecek. Teslim edeceğiz.
Bunlar bizim bu arada hani yola çıkacakmış hediyemiz değil mi abi?
Tabii.
Aslında yani yola çıkmadan önce tüm müşterilerimize öneriyoruz bunları.
Hediyemiz. Ayrıca müşterimizin de haberi yok. Ön ekranı da kaplandı.
Bir misafirimiz geldi abi orada.
Mat kaplama yapıldı. Gelsin Raki, bu da bizim maskotumuz.
Şimdi abi son iki işlem yapılacak.
Evet.
Bunlar ne abi?
Deri koruması yapılacak. Derilerin çatlamaması için, bunun için deri koltuk.
Deri koltuk var.
Arabamızda komple deri koltuğu zaten. Bu deriler için deri koruma uygulaması yapılacak ki deriler çatlamasın, uzun süre kendi aynı özelliğini korusun.
Evet abi.
Ayrıyeten yağmur su kaydırma işlemi yapacağız camlara. Yağmur yağdığı zaman camın yüzeyinde herhangi su tutunmayacak. Çok rahat bir şekilde görüş sağlayacak.
Şimdi Tesla'ya gelince sıfır araçlarda biz deri korumayı çok fazla öneriyoruz. Çünkü deri canlı bir malzemedir. Sıcaktan, soğuktan çok aşırı etkilenir. Hatta giydiğimiz giysilerden bile etkilenir. Mesela sert blue jeanlerle oturduğumuz zaman deriyi aşındırabiliriz. Bunları minimuma indirmek için biz derilere ilk önce bir temizliğini yapıyoruz. Daha sonra da çok bitkisel bazlı bir ürünümüz var. Bunu deriye yedirerek Uyguluyoruz. Bunu 6 ayda bir yenilemeniz gerekir. Yani işte kumaş korumada da aynı şey, deri korumada da aynı şey. Yani ben arabama deri koruma yaptım, ömür boyu gidecek diye bir şey yok. Bunlar çünkü deriler zaman zaman kirleniyor, silinmesi gerekiyor. Biz de Tesla'ya derilerinin daha uzun ömürlü olması için bugün deri koruma uygulaması yapacağız. Ekstra da kocaman bir ön camı var Tesla'mızın. Buna da yağmurlu havalarda, otobanda, yüksek süratlerde yağmur suyu camda tutunamaması için yağmur su kaydırıcısı yapacağız.
Deri korumayı ve yağmur kaydırıcıyı biz uygulayabilir miyiz? Deri korumayı işte sizden ürün alıp uygulayabilir miyiz gibi sorular geliyor. Bunları yapabilirler mi?
Tabii ki yapabilirler. Bizim internet satışlarımız var biliyorsunuz. Burada ürünlerimizin içerisinde uygulama talimatları var. Bunlara uydukları sürece herhangi bir problem yaşamazlar.
Şimdi bize gelen otomobilleri biz şarjını fullde veriyoruz bu arada. Dikkat ediyoruz değil mi abi bunu yapmaya?
Tabii, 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 tabii. Buradan misafirlerimiz buradan çıkarken ay nerede şarj edeceğim bilmem bunu düşünmemesi lazım.
Burada açık kalıyor çünkü falan.
Burada sabaha kadar kaldığı sürece şarj ediliyor. Genelde %100 şekilde teslim ediyoruz.
Bugün AutoClub'da artık otomobilin Tesla Model Y'nin son günü. Biz az sonra teslim edeceğiz Tesla Model Y'yi ve kime teslim edeceğiz abi?
Doğuş Bey'e teslim edeceğiz.
Doğuş Bey'e teslim edeceğiz.
Evet.
Bizim işin en keyifli tarafındayız. Kapı açılışı.
Evet.
Ben bu arada hala merak ediyorum. Siz bana baklava diyorsunuz heyecanla. Ben heyecandan unuttum ben.
<laughs> Biz göstermedik.
Heyecandan unuttum.
Göstermedik değil mi? <laughs>
Vay. Aşırı güzel olmuş ya. Tam düşündüğüm gibi, hayalimdeki gibi.
Farklı istediğin için beyaz ama mat, aynı zamanda farlar da mat yapıldı.
Evet. Çok güzel olmuş. Aha.
Şu logodaki ayrıntı, o da kaplama bu arada.
Logo çok iyi olmuş ya. Evet, siyah. Bayağı sanki boyamış gibisiniz ya bunu.
Evet, boyamış gibi ama değil.
Boyadığınızda söylemiyor.
<laughs> Ya değil.
<laughs> Bayağı güzel olmuş. Yani araç gerçekten rengi değişmeden bu kadar hem görüntü olarak nasıl değişir hem de nasıl korunurun bence çok güzel bir örneği olmuş şu anda. Müthiş.
Diğer uygulama yapanlarda bu logo sökülmüyor.
Farlar da çok güzel olmuş.
Böyle üstünden geçiliyor. Arka tarafta da öyle.
Abi öyle olmaz ama. <laughs> Evet.
O zaman yarım bir koruma olmuş oluyor. Biz tamamen söktük.
Yarım koruma ve o arada sökmezsen eğer burayı kesebiliyorsun da boyayı. Çok kötü bir işçiliktir o.
Kaportaya da zarar verirsin farkında olmadan.
Tabii kaportaya zarar veriyorsun. Hani o şey zaten böyle aynı şey arka taraftaki logo için de yapıldı.
Kromana da zarar verirsin. Oraya da mı yaptınız? Bu da çok iyi olmuş ya. Çok güzel olmuş.
İşte onlar şey işçilik gösteren yerler aslında buralar. Bunun dışında çok ekstra bir iş yapıldı. Öndeki ekran da Aynı kaplamayla kaplandı.
Şey, normal dokunmatik.
İşte evet tabii.
PPF kaplamayla.
O da PPF kaplama yapıldı.
Ha.
Yani o da çizilmez. O da dış etkenlere karşı koruma, artı el izi yapmayacak.
Ona zaten bir tane böyle bir bez gibi bir şey vermişler silmemiz için herhalde. Ona gerek kalmadı artık.
Ha yok
Evet, ona gerek kalmadı.
Peki bir şey söyleyeceğim.
artık gerek kalmadı.
Bunu siz yapıyorsunuz, akıl ediyorsunuz da koskoca Elon Musk niye bunu yapmıyor abi?
İşte aramıyor bizi. Arasa.
O kadar kaç inç ekran koyuyor. Parmak izi, parmak izi. Bir tane ekranın yüzeyine koruyucu malzeme koyuyorsun.
Ama o zaman biz ne yapacağız? Bize de bir şey kalsın.
Evet.
Doğru, bence de yapmasın zaten.
Bize <laughs> yapmasın bize.
Bu kısmı videodan çıkaralım.
<laughs> Bize de bir şey kalsın.
<laughs>
Koltuklara deri koruma yapıldı.
Hepsine değil mi?
Hepsine, bütün koltuklara
Bir bakalım mı içeri?
Wow, çok iyi.
olur.
Abi ekranımıza bence bir bakalım ya.
Bak.
Tesla'nın en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Sade her şey. Ve gördüğün gibi şu an bunda bir hayır hiç etkilemez.
Hiç etkilemiyor değil mi dokunma şeyini falan?
Bak.
Hı hı. Bayağı güzel olmuş.
Ve özellikle Doğuş abi anahtarla çizilmeler, yüzükle çizilmeler Tesla ekranlarında çok büyük problem.
<laughs> Abi siz anahtara taktınız, ben stres oluyorum.
Evet.
Ben anahtarla bana duyduğum zaman.
<laughs>
En çok çizilme ne biliyor musun? Tırnak çiziği.
Burada.
Tabii.
Evet.
Erkekte olmaz herhalde ya.
Kadında ama daha fazla oluyor.
Değil mi? Evet.
Bir tırnak değiyor. Sen hani yapma yapma diyorsun ama şeye geliyor ya ondan sonra.
Ay aman falan gidiyor.
Bu kadar mı değerli?
Hı hı.
Evet bu kadar değerli ama şu an hiçbir şey yapma şansı yok. Ha çok aşındı artık 2 sene geçti. Getir bir tane daha takalım.
Yenisini tak. Aynen, çok güzel olmuş.
Yenisini takalım. Aynı şey kapı kolları için. Gerçi bunun kapı kolu birazcık daha farklı. Oralarda da çok fazla tırnak izi olur.
Hı hı. Hı hı.
Onların tamamını şu an önüne geçirmiş. Gördüğün gibi bütün koltuklar deri koruma. Sadece sana ayda bir kere böyle ince bir nemlendirirsen öde öde bir ufak <laughs> tamam gönder oradan fotoğrafları bak.
Ödev mi? Tamam. Her yaparken bir fotoğraf çekip atacak mı? <laughs> Çok güzel olmuş vallahi, elinize sağlık. Bayıldım. Bu arada cam filmleri de çok şık olmuş. Heyecandan onu atladık. Cam filmi bayağı aracı o kontrast görüntüsünü çok güzel sergilemiş yani.
Bizim işimizle ilgili şu anda bu otomobilde yapılmamış hiçbir şey kalmadı. PPF kaplama yapıldı, cam filmi yapıldı, yağmur kaydırıcı var.
Ha, o çok önemli benim için.
Uzun yolda özellikle yağmurda sileceği çok daha az kullanıp daha net görüş sağlayacak.
Aynen. Takıntılıyım ben o konuda.
Deri koruması yapıldı. Şu an itibariyle artık bizdeki durumda eksiksiz olarak otomobil sana teslim edilmiş durumda.
Vallahi elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Bundan sonra güle güle kullanmak sende.
İnşallah. Ah, çok teşekkürler. Süper oldu.
Artık uzun yola gitme zamanı.
<laughs> Bu arada şeyi çok merak ediyorum. 2 gün önce demiştin ki hiçbir şekilde çizsen de tornavidayla böyle zorlasan da çizilmiyor. Onun testini yapacağız demiştin.
Bu havada kalan bir şey olmayacak. Şimdi benim arabaya getireceğiz buraya.
Ha, ben de yapmayalım da.
Yapacak mıyız abi onu?
Beraber yapacağız onu.
Tamam, yapalım.
Anahtar, tornavida, hatta tuğlayla.
O kadar.
Taşla deneyeceğiz.
Tamam.
Hadi geçelim abi.
Araba sizin olduğu için sorun yok.
Bütün vandallıkları yapacağız.
<laughs> Senin arabaya deneyelim
<laughs>
<laughs> Yok abi yok.
abi.
Ben alır kaçırırım şu an.
Bence buna deneyelim abi.
Şu bölümü yapalım.
Tamam.
Seninle beraber yapalım hatta.
Bu şu an benim araca uygulananın birebir aynısı değil mi?
Senin aracı uygulanan ürün. Evet, aynı.
Şimdi abi ilk sen yap.
Evet.
Ben senden feyz alarak gireceğim.
Evet.
Bu sorumluluğu alamıyorum şu anda.
Ali Bey başlayabiliyor muyuz?
Ya biri benden önce denesin de sonra bir şey olur falan.
Şöyle yapalım.
Adımı yazayım hatta şöyle.
Hatta direkt şunu da verebilirim. İddialı olalım.
Bu ne, bayağı sokaktan almış.
Evet, bildiğimiz taş.
Şöyle yapalım isterseniz. Şöyle ben.
Anahtar var mı?
Anahtar da.
Bu arada kayıp gidiyor yani, hiç şey de yapmıyor.
Evet. O çizdiğini zannediyor aslında şu anda. Senin arabayı çizen.
Maksimum bence bunu yapar. Bunu yaptığı zaman da bu çiziyi görerek zaten tatmin olur.
Ve mutlu oluyor, tamam mı?
Mutlu oluyor.
Çizdim diyor.
Sonra şimdi bunu sökelim.
Sökelim mi?
<laughs> Şaka gibi gerçekten. Her şey burada kalmış.
Çizgiye bakar mısın?
İnanılmaz.
Şimdi testi yaptık. Abi aynı koruma senin arabanda da var. Yani aynı koruma sende de var bu arada.
O testi yapmasak cidden buna kolay kolay inanmazdım. Çünkü anlatılanla yaşanılan arasındaki o psikolojik fark çok net. Şu an kafam çok daha rahat oldu.
Yani şeydir ya böyle var ama hani gene de falan vardır ama o kuşku kalktı ortada.
Şu an tamamız ama yine de tekrar söylüyorum. Lütfen benim arabamda böyle şeyler denemeyiniz. <laughs>
Peki abi ben şu teknolojiyi merak ediyorum. Yani ben bu uygulamalara şimdi yeni yeni, ben de ekibe yeni katıldım abi. Güneş altında durdukça çiziğin gitmesi muhabbeti varmış. Bu doğru mu abi?
Kendini yenileyebilir ürünler var. Bu otomobilde kullanılan ürün o. Ya, kılcal çizikler olacak. Zaten amacımız ne?
Fırça çiziği mesela.
Kılcal çizikler bunun üzerinde olsun, boyaya gelmesin. İstediğimiz şey bu.
Evet.
Sıcak su ya da fön makinesiyle ısıttığında o çizik ortadan kalkıyor bu üründe. Her üründe yok bu.
Şimdi güneşin altında tabii sizi daha çok bekletmek istemiyorum.
Estağfurullah. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Kaç kere teşekkür ettim bilmiyorum ama gerçekten yani hakikaten sonuç
Evet, bugün çok el sıkıştık abi. Teşekkür ederiz.
Güle güle kullan.
çok iyi. Teşekkürler.
Güzel günlerde kullan inşallah.
Teşekkürler. Yaz sonunda tekrar gelirim. O deri korumalarını beraber burada yaparız.
Tamam, süper abi.
Beraber yapalım. Tamam.
Anlaştık. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.